Ne oldu kızım?
Bir de soruyor musun baba? Senin ordun, senin kumandanın, senin askerlerin yüzünden yakalandı Yakup. Sizin yüzünüzden canına kıymaya çalıştı. Ben belki bir daha ne zaman göreceğim bilmiyorum.
Yıldız kızım.
Ben odama çıkıyorum anne.
Terslik çıktı mı?
Yok, planı harfiyen uyguladım.
Güzel.
Sen nereye?
Yakup'u emniyetli bir yere yerleştireceğim.
Ama şimdi onunla görüşmen doğru mu? Ya biri görürse herkes biliyor kuvvacı olduğunu.
Yakup'un bana ihtiyacı var şu an. Şimdi yanında olmazsam ne vakit olacağım Azize?
Dikkatli ol ama, tamam.
Allah'a ısmarladık.
Güle güle.
Allah'tan tifo ilacımı veremediler bize.
Eyvallah. Yoksa yok yere içireceklerdi ilacı ha. Bacım, senin de yüzün gülüyor çok şükür.
Ay.
Ben bir işe kalkıştım.
Sen mermiyi mi inceltmeye çalıştın Hilal? Hem de içinde barutla.
Evet, lakin muvaffak oldum Emine. Şimdi siz de isterseniz dört bir elden girişelim şu işe, vaktimiz dar.
Sen yeter ki iste Hilal. Elimizden geleni yaparız. Değil mi bacılar?
Evet.
Lakin çok tehlikeli, onu da bilin. Ben yapamam diyene gönül koymam. Canınız mevzu bahis.
Hilal siz olmasaydınız ben evimde Yunan ne zaman gelecek, sıra bana ne zaman gelecek diye bekleyecektim. Her gün 1000 kere ölecektim. Şimdi bir kere vatan için ölmüşüm çok değil.
Allah razı olsun hepinize. Hadi başlayalım o vakit.
Hadi o zaman.
Yıldız. Kızım iyi misin? Özlemek ayıp değil kızım.
Ben çok defa aşka düştüğümü sanmışım anne. Yanılmışım.
Aşk sandıklarımın bazısı gözüm hep yüksekte olduğu için öyle görünmüş bana. Bazısı da sevilmeye aç olduğumdan bana öyle gelmiş. Anne ben ilk defa sahiden birine aşık oldum.
Gerçek aşk hayatta insanın karşısına bir kez çıkar kızım.
Ben de bundan korkuyorum zaten. Yakup'u bir daha göremeyecekmişim gibi hissediyorum.
Kızım, elbette bu güçlükleri aşacaksınız. Yakup'la kavuşacaksınız inşallah.
Onu bir daha göremesem de o iyi olsun kafi bana.
İşte gerçek aşk dediğim bu. Yıldız.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.